Milletin şu anda eksik kaldığı yeri tamamlamamıza müsaade edin. Paralel devleti iyi uyandı, FETÖ'yü uyandı millet. Bütün videolarımız da bunun türevleridir. Bunu açmalarıdır. Paralel devleti görün. 1909'da başlar. Öncesine kasanlar var. Kasarız. Biz de kasarız da. Çok dikkat dağıtmayalım. 1909 13 Nisan günü başlar. 27 Nisan'da 2. Abdülhamit Han'ın Alaaddin Efendi'nin Selanik'teki köşküne kapatılmasıyla başlar. Hala günümüzde devam etmektedir. Kimi yerde iktidar olur, kimi yerde muhalefet önemli değil. Devlet mi diyorsun? Devlet Ali Osmaniye'dir. Osmanlı'dır. Devlet mi diyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsındadır o devlet. Mündemiçtir onun yüreğinde. Ortaya koyabilir mi? Tam anlamıyla yapabilir mi? Milleti uyandırdığımız kadar. Sizi uyandırdığımız kadar. Anlarsanız eğer yüzdeleri yıkıp geçersiniz eğer. Dersiniz ki bir dakika. O sandığa ben oyumu Tayyip Erdoğan'a atmıyorum. Devletimi çağırıyorum. Bir asırdan fazla ötesinden devletime diyorum ki gel ey devleti ali. Tayyip Erdoğan devlet ali'nin müşahhas gölgesidir. Tayyip Erdoğan'ların olduğu yerde paralel devlet olmaz. Olmadığını da ispatlamıştır canı pahasına. 17-25'te karşı durmuştur. 15 Temmuz'a karşı durmuştur.